Ulti atmadım. De, bayağı damage çıkarttı. O ulti attı herhalde bana.
Aynen ulti attı sana.
Değil mi? Attı ultiyi.
Attım.
Attı attı.
Rakip jungle kim? Şayvan.
Rumble'ın arkasında üst kapağı sökülmüş 3 silindirli bir motor var.
Rumble aşağı şeyde Rumble diyorum. Aşağı ormandan görüş patlattı abi.
Shyvana mı?
Geldi mi de.
Üzücüğüm sonra direkt buna gank atabilirsin canım benim.
Tamam abi.
Oğlum ben iyi dövüyorum lan bunu.
Yürüyorum Burak. Tutacağım onu.
W'si yok. Bekle bir bekle bir bekle bir bekle lan oğlum bekle ya.
Oğlum tutacağım, W'si yok ya adamın.
Anılmayım var ama bende. Hem var mı?
Hı? E var. Wardladım.
Q gelince gir kanka.
Şuradan döneyim bir. Gideyim. Shyvana da bizde ona göre.
Şayvan da mı orada?
Burak ufaktan oyna abi. Yürüdüm. Yürüdüm. Arkaya W atacak. E'ledim.
Mid kayıp.
Yok mu ulti? Çok güzel. Çıktım ben. Pushlayayım mı sen de?
Yok abi.
Amına koyayım çok zorladım ya. <clears throat>
Shyvana sana geliyor Burak. Üst ormana çıkıyor şu an.
Aynen şuralarda gözüktü. Şu an şurada bir yerde olabilir.
Evet Burak'cığım öldün.
Niye öyle oldu abi? Aha oha.
Ne yap bakalım oğlum ya.
Oha.
Yani siz <laughs>
Oha harbiden oha yani.